Aslıcığım sadece beş dakika. Hadi gösterecekler sana yerini. Güven. Aslı'ya belli etme ama Kamil abi salmayabilirler yani.
Yapma ya.
E oğlum başka şüpheli yok. Şimdi bu Çinileri çalanları bulamazlarsa durum zor.
Abi yapmamıştır değil mi?
Sanmıyorum ya. Ama bilmiyorum ki abicim yani şeytana uymuştur belki. Nereden bileceksin?
Uyumamıştır ya. Uyumasın ya, uyumasın. O hırsızlar yakalansın. Kamil Baba suçsuz çıksın yani. Aslı yıkılır abi, yemin ediyorum yıkılır ya.
Pardon birader. Sen misin lan? Ne oldu, buldun mu herifi?
Bulamadım abi. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Bakkala çakala sordun mu?
Nasıl soracağım abi ya? Camiden çini çaldık da bir amcaya teslim ettik. Şimdi onu mu arıyoruz diyeceğim.
Hayır geri zekalı. Adamı tarif edip cüzdanını buldum. Onu verecektim diyeceksin. Her şeyi ben mi öğreteceğim sana ya? Hadi git bakkala çakala falan sor. Ben bekliyorum seni burada.
Şunlara bak, şunlara. Vallahi güzel oldu, billahi güzel oldu. Mavi mavi. Nazar değmez inşallah.
Osman Bey çık artık şuradan yeter.
Çıkıyorum, çıkıyorum. Gel gel bak, gel bak. Ne kadar güzel oldu bak.
Aa, vallahi güzel olmuş. Eline sağlık. Ama yerler batmış.
E temizleriz, ne olacak?
E kim temizleyecek? Ben temizleyeceğim. İşler bana kaldı gene.
Ha, güzel oldu ama. Ha? Şuna bak, mavi mavi.
Ne oldu?
Yok abi. Tarif de ettim ama kimse bilmiyor.
Sabri, bu adamı bulmamız lazım. Bulduk bulduk. Bulamadık. Cevat abi kabak gibi oyar bizi şerefsizim.
O yer vallahi. Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Otele geri dönüyoruz. Şu üstümüzü başımızı değiştirelim de dikkat çekmeyelim ortalarda. Sonra bakarız bir çaresine. Hadi yürü.
Daha yeni temizlik yaptık ama adamın umrunda değil. Ne olacak? Efendim?
Senin haberin vardı değil mi?
Ne, neden haberim vardı?
Biliyorum, söyleyebilirsin, gördüm. Buradaymış.
Ne, neyi gördük? Kızım ne diyorsun anlamıyorum ki ben.
O işte Deniz.
Nasıl? Nereye, ne, nasıl gelmiş?
İşte Sağcık'taymış.
Yani Deniz şimdi sağa çıktı mı?
Ne?
Nasıl yani, senin haberin yok muydu anneanne?
Va- vallahi yok. Duymadım.
Ha her bir de ortalığa çıkmış kızımı göreceğim diyor ya. Arsızlığa bakar mısın? Aklıma geldikçe kafayı yiyorum burada.
Yanınıza mı geldi?
Yok yanımıza gelmedi. Aslı aldı Derya'yı dışarı çıkarttı. Dönüşte de sana bırakacaktı. Ben de senden almaya gelirken işte Metin abiye uğrayayım dedim. Bir baktım ki kucağına almış uçuruyor kızı.
Peki Derya ile konuşmuş mu?
Yok bir şey söylememiş, sordum ben.
Çok şükür.
Konuşmuş mu?
Yok, konuşmamış.
Anneanne. Bak Derya'nın hiçbir şeyden haberi yok ve olmayacak, tamam mı? Eve falan gelirse hani ne bileyim hiçbir şekilde kapıları açmayın, tamam mı?
Ne kapıyı açacağım ona? Hayatta açmam.
Hele bir gelsin o düdük.
Ne yüzle geliyor buraya? Ne yüzle geliyor canım?
Evde misiniz siz?
Evdeyiz yavrum, evdeyiz.
İyi tamam konuşuruz.
Hadi öptüm. Dur. Sakin olalım. Sakin olalım.
Sen de annen gibi söylenmeye mi geldin?
Hayır baba.
Hadi hadi çekinme söyle. Zaten daha önce de hırsızlık yapmıştın de.
Ben o zaman da seni yalnız bırakmamıştım, unuttun mu? Suçlu olduğunu bile bile yalnız bırakmadım ben seni. Herkese karşı savundum. Niye yaptım biliyor musun? Sen benim babamsın çünkü. Ne yaparsan yap. Sen beni görmezden gelsen de, benimle konuşmasan da, beni yok saysan da sen benim babamsın. Ben gene gelirim. Sen beni kapıdan kovsan ben bacadan içeri girerim. Ben senin bu işte suçlu olmadığını biliyorum. Gerçek suçlular bulunca da seni serbest bırakacaklar. Sen içini ferah tut.
Annen de böyle mi düşünüyor?
Hı, evet.
O yüzden mi gelmedi karakola?
Şey ben Efe'ye bıraktım da onu, onu bırakıp gelemedi tabii.
Görüşme bitmiştir.
Tamam hemen geliyorum. Babacığım. Ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Tamam peki. Bir şey söylemene gerek yok. Ben senin bildiğinden eminim.
Ee, Aslı şimdi görmeye girdi Hafize anacığım, evet. Yok bir gelişme yok ya. Ha. İşte ifadesini falan alıyorlar. Biz de bekliyoruz burada. Yok sen bekleme, bugün çıkmaz o. Değil mi? Çıkmaz.
Yok yok.
Yok yok çıkmaz ya. Biz Metin abiyle buradayız. Ben seni her an böyle haberdar edeceğim. Hiç merak etme. Buradayız biz.